İstanbul, İstanbul.
<laughs> Doğru.
<laughs> Yani bir tane var ondan dünyada.
Doğru hocam. Doğru hocam. Kesinlikle.
Ee, ama tabii ki İstanbul'u görünce üzülüyorum. Biraz içim buruk, buruk oluyor. Yani İstanbul aslında çok kadim bir şehir.
Kesinlikle hocam.
Yani İstanbul'un tarihine baktığımız zaman, İstanbul'a baktığımız zaman ve bugünkü İstanbul'a baktığımız zaman yani ee, İstanbul çok daha güzel olmalı diye düşünüyorum. Çok daha iyi, hak ettiği gibi olmalı. Ama İstanbul sanki bir üzüntülü, bir hüzünlü gibi görüyorum İstanbul'u şu anda. Niyeyse bana öyle geliyor. Ee, İstanbul'u hak ettiği gibi İstanbul'a davranmıyoruz gibi geliyor.
Çok haklısınız hocam.
Yani e, bunu şuradan çıkarıyorum. Yıllar önce Roma'ya gitmiştim. Roma, Roma ile yani İstanbul aslında kardeş şehir olarak söyleyebiliriz. Ee, Roma'yı görünce o tarihi dokuyu öyle bir e, e,
Korumuşlar mı hocam?
inanılmaz derecede korumuşlar. Sanki e, tarihte bir yolculuk yapıyorsun Roma'nın her caddesinde, her sokağında. O yani o merkezi tamamen korumuşlar. Orayı görüp oradaki ne zaman Roma'ya gidersen git binlerce turist. Turist, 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 turist kaynıyor Roma. Yani aynısını aynı şekilde İstanbul'umuzu da öyle bir şekilde koruyabilirdik, koruyabiliriz daha hala. Ve sadece buradaki insanların sadece turist olarak gelenleri İstanbul'a ağırlasa başka bir aslında başka bir şeye ihtiyacı da yok.
Yok hocam.
Olmaz da.
Yani o kadar turist çekebilir ki İstanbul. Yani şu anki turist sayısından onlarca kat fazla turist çekebilir. Keza Paris'i gördüğüm zaman yine aynı. Milyonlar geliyor Paris'e. Milyonlar geliyor Roma'ya. Roma'yı görmek için. Ama İstanbul'a, evet İstanbul'a, İstanbul'a rağmen yine büyük bir turist sayısı yine de geliyor. Fakat gerçekten kaliteli, paralı turist eskiye nazaran daha az olduğunu gözlemliyorum.
Çok daha az hocam.
Bir de gelenlerden dinlediğim kadarıyla işte gelen turistlere davranış biçimi, o sorunlar, o turistlerin yaşadığı sorunlar, e, kazıklanma korkuları, bunu yaşayanlar anlatıyor bunu. Ki yani bundan ben bile muzdaribim. Bilhassa burada genelleme yapmayacağım ama bazı taksicilerin davranışları turistlere karşı.
Ne yazık ki. Ne yazık ki hocam.
Ya geçen sene Taksim'den sadece aşağıya ineceğim. Yani Taksim'den aşağıya ineceğim e, Karaköy'e.
Tophane'ye, Karaköy'e.
Karaköy'e. Bir taksiciye el ettim. Nereye gideceksin abi dedi. Dedim ki Tophane'ye, aşağıya, Karaköy'e ineceğim. Bana dedi ki yüz dolara götürürüm.
<laughs> yüz dolar.
<laughs> yüz dolar. <laughs> Dedim dalga mı geçiyorsun, şaka mı yapıyorsun? <laughs> Evet, yani şaka yapmadığını anladım. Şok oldum. Dedim sen ne diyorsun ya? Senin taksimetren yok mu kardeşim? Falan derken o bastı gitti. Yani ve anlatılanları da duyuyoruz. Orada İstanbul'a gelenlere davranışları, davranış biçimlerini duyuyoruz. Ya genel anlamda aslında bizim insanlarımızın eskiden hep misafirperverliği anlatılırdı. Sıcaklığı anlatılırdı. Son zamanlarda insanlar kazıklanmaktan, pahalılıktan, şundan bundan şikayet eder oldu. O nedenle Fikir değiştiriyorlar. Gelmek isteseler, yani üç gün dört gün gelmek isteseler bile düşünüyorlar. Ve burada kaybeden ne oluyor? O kaybeden İstanbul ve İstanbul halkı oluyor.
Kesinlikle hocam.
Yani aslında kaybeden o taksici oluyor. Kaybeden o esnaf oluyor. <clears throat> Yani bunu anlamayacak kadar da e, düşünce yoksunu olabileceklerini düşünmüyorum insanların. Ama işte bugünkü konumuza geleceğiz buradan beri.
Evet hocam.
E, antisosyal kişilik. Yani kötü insanlar diyelim ya da baskıcı insanlar diyelim ya da kötülükten zevk alan insanlar diyelim. Kaostan beslenen insanlar diyelim. Ben şunu hep e, söylüyorum ve gerçek olan şey de budur. Ve e, bu da şu. Bütün demin anlattıklarımın tek nedeni var. Bunun Bunu yapanlar çoğunlukta olan insanlar değil. Yani bu davranışı, bu tutumu yapan insanlar çoğunlukta olan insanlar değil. Bu toplumun yüzde yirmisini, yirmi beşine tekabül eden, kötülükten, kötülük yapmaktan, üçkağıtçılık yapmaktan, dolandırıcılık yapmaktan zevk alan insanlar. Yani yüzde sekseni aslında böyle değil insanımızın. Gerçekten değil. Ancak bu yüzde yirmilik, yüzde yirmi beşlik ee, çok azmış gibi durduğu için çok o yana bu yana saldırıp yani bunlara e, bunları yapmalarına çok izin verildiği için çokmuş gibi, kalabalıkmış gibi görünüyor bunlar. Aslında insanların yüzde yetmiş beşi, yüzde sekseni e, iyi niyetli. Ama bu niye böyle oldu veya böyle oluyor? Biraz onu ona e, girmek istiyorum. Yani neticede antisosyal kişiliğin ya da baskıcı, kaos yaratan kişiliğin ya da kötü insanın, daha önceki videolarımda da bunu anlattım. Bunu anlatmaya devam edeceğim. Evet, buna kötü insan var mı dediğimiz zaman gerçekten kendini kötülüğe adamış insanlar var.
Var hocam. Var.
Gerçekten. Yani bunun adı ne olursa olsun, şanı ne olursa olsun fark etmiyor. Bu bir anne olabilir, bir baba olabilir, bir kardeş olabilir, bir akraba olabilir, bir devlet yönetici olsa olabilir, bir belediye başkanı olabilir, bir çöpçü olabilir, bir postacı olabilir. Hiç fark etmiyor. Mesleği, zekası, şanı, ünvanı hiç önemli değil.
Bunların, bu insanları tanıyıp, anlayıp, gerçekten anlayıp, gerçekten tanıyıp izole etmediğimiz sürece işte bu kaosu yaşayacağız.